Uzak Şehir dizisinde Cihan Alya'ya niyeti bozdu. Alya'nın Cihan'a karşı bakışı ne olacak? Cihan Alya'yı gerçekten istiyor mu? Alya ve Cihan arasında aşk yaşanacak mı? Herkese selam arkadaşlar. Yine güzel bir video ile karşınızdayız. Bu güzel videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde Cihan ve Alya karakteri diziye bomba gibi oturdu. Cihan ve Alya arasındaki gelişmeler aşkın fitilini ateşlendirdi. Uzak Şehir dizisinde Cihan ve Alya arasında aşk başlıyor mu? Seyircinin merakla cevabını beklediği sorunun ne zaman karşılık bulacağı da merak ediliyordu. Geçtiğimiz bölümlerde Cihan ve Alya'nın evlenmesi herkesin ilgisini çekmişti. Birbirleri arasında hiçbir şekilde aşk yaşanamayacağını dile getiren Cihan ve Alya çiftinin son bölümdeki sahneleri diziye damga vurdu. Sadakat Albora'nın Alya'nın Cihan'ın gerçek eşi gibi davranmasını istemesi ise Alya'yı sinirlendirirken Cihan'ın ise bu durumu kontrol altına almaya çalışması dikkatlerden de kaçmadı. Cihan bu tutumu ile Alya'ya yürümeye başladı. Önümüzdeki günlerde Alya Cihan aşkı başlayacak. Alya ve Cihan aşkının başlaması Albora topraklarında sevinç ile karşılaşılacak. Sizler de Uzak Şehir dizisini seviyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. İyi seyirler.